Bade bir kere kendi üreten bir kız, müzisyen bir aileden geliyor. Ürettiği şarkılarda da ben çok kendime yakın duygular hissediyorum. Benim müziğime çok yakın duygular var. Onun e, gerek sözünde gerek bestesinde. Tabii ki daha önünde çok uzun yol var. Çok daha iyi işler yapacaktır. Fakat kendi içerisinde bana çok benziyor. Bir mücadelesi var, bir derdi var. Bu derdini de hallederken aslında benim e, izlediğim yoldan gitmeye başladığını da gördüm. Gitar çalıp şarkı söylemesi, enstrüman çalıyor olması benim için çok kıymetliydi. Ve kendi içinde bir iddiasızlığı var. Aslında iddialı şarkılar ama iddiasızlığı var ve çok utangaç. Bir türlü ortaya çıkmak istemiyor ve şarkı söylemek istemiyordu. Ben onu biraz ikna ettim. Bugün bile şu anda mesela faranjit oldum diyor. Tamamen psikolojik olduğunu düşünüyorum, onu da söyleyeyim. O yüzden belki de Bade ve bana çok böyle destek olan insanlar olmamıştı hayatımda. Akrep Nalan haricinde birkaç isim ama her zaman Akrep Nalan derim. Onun haricinde ben hep kendi yolumu kendim buldum. Dedim ki hani burada bizim ülkemizde şu anda genç çıkan arkadaşlara baktığın zaman hepsi ya aranjörleriyle sevgili ya işte menajerleriyle sevgili, mutlaka bir şekilde ilişkide bir farklılık var. Bade'nin böyle bir durumu yok. Oradan da bana çok benziyor. Dolayısıyla da bir kadına bir kadının yardım etmesinin, elinden tutmasının nasıl olabileceğini herkese göstermek istediğim için Bade.